Hesap uçtu. Salam değil mi ben? Salam değil mi? Ben buna inanmış olamam. Salam değil mi? Bana söyler misiniz? Bir şey söyler misiniz?
Sakin ol.
Rüzgar.
Sakin ol.
Aptalsın, aptal ya gerçekten.
Rüzgar. Bak senin yerinde kim olsa bu şekilde davranırdı gerçekten. Bana annemin neden intihar ettiğini açıklayabilecek biri olsa elimde avucumda ne var ona her şeyimi verirdim. O yüzden biz seni anlıyoruz. Yapma böyle.
Bak ben para işini halledeceğim, tamam mı? Kusura bakma.
Çok sevdiğim bir abim vardı. Paranın yeri ceptir derdi hep. Kalbe girdi mi adamı zehirler. Sen takma para işini. Şükür biz de bugüne kadar kalbimize sokmadık o para denilen şeytanı. Bugünden sonra da sokacak değiliz evvelallah. Hem bu iş daha bitmedi. Sen merak etme. Bu katili beraber bulacağız. Tamam mı?